Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere reverse oyununun nasıl oynanacağını anlatacağım. Oyunumuz bir masa oyunudur ve iki kişiyle oynanır. Oyun tablası altmış dört kareden oluşmaktadır. Oyunda bir tarafı siyah, diğer tarafı beyaz renk olan altmış dört adet oyun taşı bulunmaktadır. Oyuncuların oyun sırasında oynayacağı taş rengi kura yöntemiyle belirlenir. Başlangıçta oyun tablasının ortasındaki dört kareye sırasıyla siyah ve beyaz dört taş konur. Oyuncu her yere taşını koyamaz. Kendi taş rengiyle yüz yüze gelecek şekilde taşını yerleştirir. Arada kalan taş rengi hamle yapan oyuncunun taş rengine döner. Oyuncu her hamlede rakibin bir veya daha fazla taşını çevirmek zorundadır. Kendi taşıyla yüz yüze gelecek şekilde yerleştirdiği taş çapraz, yatay ve dikey şekilde kendi taş rengine dönüşür. Oyuncu bir hamle yapamıyorsa oyun sırası tekrar rakibe geçer. Bu durum oyun kuralında pas denir. Bu durum rakip için de geçerlidir. Oyun sonunda tablo üzerinde en fazla rengi görünen oyuncu oyunu kazanır.